Merhaba sevgili dostlar, yeni Mutlu Bir Yuva izine hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü konuğum psikolog eğitmen İnci Yıldız Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar herkese. Hayırlı yayınlar diliyorum Esra Hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Normal rutin işte işler, güçler <laughs> devam ediyor. Ve bugün yine sizinle küçük bir yayın yapacağız kıymetli izleyicilerimize.
Evet. Evet. Evet, zaman itibariyle küçük ama üzerlerine çok kitaplar yazılan ve gitgide de ehemmiyeti daha da çok fazla hissedilen bir durum. Şu an şu bugünkü çekimimizde acı olayların var olduğu bir zaman diliminde çekiyoruz. Psikolojik sağlamlık konumuz hocam. <clears throat> Benim ilk aklıma neden bu kadar çok konuşuyoruz, neden konuşmalıyız, neden dikkat etmeliyiz sorusunu eskiden var mıydı böyle şeyler diye sorarken tabii bilimin gelişmişliği var bunun içinde ama değişim çok hızlı. Yani şu günümüzde değişim çok çok fazla hızlı. Acı olaylar çok kısa sürede çok büyük acı olaylar yaşayabiliyoruz. Birebir maruz kalmasak bile yine o değişimin içindeki hızlı değişen sosyal medya vasıtasıyla çok hızlı biz de maruz kalabiliyoruz. Vesaire vesaire. Yani çok değişimlerin içinde çok olağan dışı, hakikaten yıpratıcı, hakikaten kendimizi böyle irademizi güçlendirmemiz gerektiren, rahat etkilenebileceğimiz durumlar yaşıyoruz. Ondan dolayı diyorum herhalde çok konuşuyoruz. Önce şu soruyla başlayayım hocam. Psikolojik sağlamlık derken ne anlamalıyız? Nedir psikolojik sağlamlık?
Aslında kişisel gelişimcilerin de son zamanlarda televizyonlarda bu psikolojik sağlamlık kelimesi ya da resilience dediğimiz ya da esneklik, psikolojik dayanıklılık, psikolojik sağlamlık bu kelimeleri biz pandemi süreciyle hayatımıza girdi. Pandemi süreciyle hayatımıza girmesiyle bu son dönemde yaşadığımız korkunç bir deprem olayı. Bu deprem olayından sonra da bu tabii ki o farklı karmaşık duygular, verdiğimiz tepkiler, toplumun yaşadığı olaylar, bu kelimeleri hayatımıza daha sık duyar hale geldik. Dikkat ederseniz televizyonlar, sosyal medyalar, herkes bunu konuşur oldu.
Evet.
Peki bu psikolojik sağlamlık nedir dediler. Ve biz de Mart ayında böyle bir büyük kapsamlı bir eğitim vermiştik bununla alakalı. Stresli koşullarda, stresli dönemlerde, olumsuz olaylarda veya olumsuz başımıza gelen olaylarda o andaki toparlanma kapasitesi, verdiğimiz tepkilere aslında söylediğimiz bir tanımdır bu.
Evet.
Yani bir olay başımıza geldiğinde o anda senin duruşun, verdiğin tavır, içsel olarak potansiyelin, ya gösterdiğin güç bunu göstermiş oluyor. Ya da yaşadığın bir travmatik bir olay var. Bu travmatik olaylar içerisinde ya da ondan sonra ayağa kalkma sürecini de yine adlandırabiliriz.
Hı hı.
Bu Hem bu psikolojik sağlamlık içerisinde içsel potansiyelimizi bilmemiz, yani bizim kendi bu anlamda nasıl bir tavır, nasıl bir güçte, nasıl bir davranışta bulacağımız kısım bizimle alakalı. Bir de sonradan, dışarıdan kendimizi güçlendirebileceğimiz, alabileceğimiz iki ana temel başlıkta oluşuyor. Yalnız şöyle bir yanlış bir hata var. Çok fazla duyarsınız. Bunu kişisel gelişim alanında biz şunu da şöyle düşünebiliriz. Ya işte sen yaparsın, sen güçlüsün, sen kalkarsın.
Evet.
Bu gibi pozitif söylemlerin de aslında o dönemde psikolojik sağlamlık adı altında o yaşadığımız travma ya da yaşadığımız üzüntü olay anında duyarsak hatta sinirlenebiliriz. Bu bizi ayağa kaldırmaz. Yani olumlamalar dışında hareketin de içinde olduğu bir süreçtir psikolojik sağlamlık dönemi.
Evet. Peki hocam, en önemli belki de en bizim işimize yarayacak kısmı neler yapmalıyız? Böyle hem hepimizin uygulayabileceği hem de şu kısacık videomuzda ya ben bunu dinledikten sonra hakikaten şu noktada eksik yapıyormuşum ama şunu da yapıyorum, iyi geldiğinde fark ediyorum, şu eksiklikleri de yaparsam daha iyi olur diyebileceğimiz tanımlarla bize anlatır mısınız o kısmını da?
Aslında bu psikolojik sağlamlık videoları 2 dakika 5 dakikadır. Biliyor musunuz Mesut Hocam? Çünkü teması çok nettir.
Evet, bakıyorum hocam da uzunları da var, kısaları da var, değişken.
<chuckles> Evet, yani nettir temas. Birincisi dedik ki içsel gücümüzü, içimizdeki olan bu potansiyeli fark etmek. Herkesin böyle konuştuğu içindeki potansiyeli fark et, şunu yap, bunu yap. Bunu derken aslında bizim o andaki vereceğimiz tavırı bir kere bünyemizde ne kadar bunu kaldırabilecek ya da bu farkındalık, bugünkü yayınımız bir farkındalık oluşturacak. Belki neler yapacağım, benim hatam buymuş değil de belki tazelenmiş bir bilgiyle ya da bir farkındalıkla karşılarında olacağız ki benim için farkındalık sık sık tazelenme anlamına gelir. Yani bugün ben bunu duydum, bitti artık ömür boyu değil. Farkındalık sürekli konuşmak ve gündeme de getirmek gerekiyor ki zaten biz bu konuyu sizinle daha önce de konuşmuştuk.
Hı.
Bugün bir farklılık olacak.
Evet.
Ünlü düşünürün, filozofun Nietzsche'nin söylediği güzel bir söz var. Yaşamak için bir nedeni olan neredeyse nasıla dayanabilendir. Yani bizim başımıza bir olay geldiği zaman ah bu olay neden benim başıma geldi?
Hı.
Niçin ben değil de bu olay benim başıma neden gelmesin ki diyebilmektir aslında psikolojik sağlamlık. Yani başıma neden bu geldi, neden yaratan beni seçti ya da bu olay niçin ben değil ben dediğimizde aslında o kişinin sıkışmış ya da o dönemi zor geçiren bir kişinin olduğunu fark edebiliriz bu söylemle bile. Niçin ben diyen bir insan bir yakarır, zaten o sıkışmışlığın içerisindedir. Yalnız şunu düşünürsek, neden ben olmayayım ki? Bugün benim başıma geldi ama o zaman ben bununla baş etme durumunu yaşamalıyım. Şimdi gül mesela çiçekler içerisinde en güzelidir değil mi?
Gül solmasa bu kadar güzel olabilir miydi?
Hı hı.
Sonsuza kadar solmasaydı güzellik yine gülün olur muydu? Ya da çok sevdiğin bir müziği, çok sevdiğin bir işte şarkıyı ömür boyu sürekli aynı şarkıyı dinleseydin yine sana güzel gelir miydi?
Hı hı.
Zıtlıklarıyla güzeldir her şey. Yani ben bugün bunu dinliyorsam yarın dinlemeyeceğim için güzeldir. Dolayısıyla bir şeyi sürekli haliyle mutlu olmak, sürekli kendini iyi hissetmek, sürekli işte sanki hiç başımıza bir şey gelmeyecekmiş gibi yaşamak da sıkıcıdır. Bazen olacak, mutsuz olacağız, bazen üzüntülü olacağız. Bunu bir kere kabullenmeyle başlar Mesri Hocam.
Evet.
Mesela deprem döneminde deprem bize değişik duygular yaşattı, değil mi? Dünyanın birçok yerinde bu duyguları yaşadık. Buradaki bu deprem olduğunda ya da başımızda şu an kötü bir süreç geçiriyoruz. Bir işte ölen çocuklar, zor bir süreçten geçiriyoruz aslında. Dün akşam bu yayına hazırlanırken biraz notlarımı karıştırırken bile o görüntülerle ya ben nasıl yarın çalışacağım, yarın okulum var ne yapacağım deyip o gün ağlayıp evde sızlayıp evimde durmadım. Sabah kalktım, okuluma gittim, işlerimi yaptım ve bugün şu an yayında karşınızdayız. Hayat devam ediyor. Bu acıyı hayat devam ederken de yaşayabilmektir aslında psikolojik sağlamlık. Fakat ben o dün akşamki görüntüyü görüp evimde oturup ağlasaydım ne olacaktı?
Evet.
Bakın her şey durdu. Hiçbir şey gitmedi. Tekrar hayata devam edebilmek o güçle devam etmektir aslında.
Evet.
Buyurun hocam.
Yani düşülebilir, çok doğaldır. Gerekir de düşmek ama düştüğümüz yerde kalmamak mühimdir.
Hı hı.
Kalkmayı da bilmek gerekir. Bu olaylara göre, kişiye göre, yaşadığımız olayın, hadisenin şiddetine göre o düşme şekli de, o düştüğün yerde kalma süresi de değişebilir.
Aynen.
Ama o orada daim olmamak. Değil mi sizin söylediğinize göre?
Hı hı. Kesinlikle. Aynen, aynen öyle.
Evet.
Yani mesela şöyle düşünün, Hacı Yatmaz olayı. Hacı Yatmaz buna çok örnektir. Hacı <laughs> yatar tekrar kalkar. Yani bir Hacı Yatmaz olayı, psikolojik sağlamlığı bir Hacı Yatmaz'a benzetebiliriz. Yine ben mesela psikolojik sağlamlık adı altında Yüzüklerin Efendisi Frodo var. Frodo'nun hayatı, sonra işte Harry Potter'ın filmleri ve kitapları, Hazreti Yusuf'un ve Hazreti Davut Aleyhisselam'ın hikayeleri veya filmleri eğer izlediyseniz bunlar psikolojik sağlamlık adı için çok güzel filmler ve kitaplar tavsiye ediyorum. İzleyebilirsiniz.
Evet.
Onlar aslında bir psikolojik sağlamlığın örneğini bize göstermiş oluyorlar izledikçe. Aslında burada şöyle güzel, mutluluk sürekli olsaydı ne kadar güzel olurdu. Mutluluk sürekli mutlu olduğumuzu düşünün, sürekli güldüğümüzü düşünün. Ne kadar sıkıcı bir hal değil mi? Sürekli gülen bir insan yanımızda bize bir rahatsızlık verir belli bir zaman sonra. Dolayısıyla mutluluğu güzel yapan şey de acıdır.
Evet.
Acı var ki mutluluğun tadı güzeldir. Yani biz insanız, düşeceğiz, kalkacağız, üzüleceğiz, ağlayacağız, başımıza bir şeyler de gelecek. Ama bu bir şeyler geldiğinde de ayakta kalabilmenin, o üzüntüyle ayakta kalabilmenin yoludur bu. Acıyla insanlar olgunlaşır, acıyla büyür. Mesela bugün bu olaylar oluyor ve bugün ben olaylar var, evimi temizlemeyeceğim, işime gitmeyeceğim dediğimizde aslında bırakmaktır. İnsanların başına bir olay geldiğinde 3'te 2'si travma yaşamaz. Yani ayağa kalkar travmadan sonra, yaşadığı travmadan sonra ayağa kalkar. 3'te 1'i ise ayağa kalkamaz, travma sonrası bozukluk, stres bozukluğu dediğimiz olayları yaşar. Burada 3'te 2'si peki ne yapıyor da yaşamadı da kalktı hayatına devam etti de o 3'te 1'i yaşadı problem, işte psikolojik rahatsızlıklar yaşadı.
Evet.
İşte o 3'te 2'sinin yaptığını belki anlatabiliriz. Birincisi esnek olmaları. Ya bir olay başımıza geldiğinde işte o hacı yatmaz meselesi dediğimiz gibi ayağa kalkıp tekrar devam etmek.
Evet.
Bugün hayat bu başıma geldi, artık benim için olaylar bitti. Hayatın sonu, dünyanın sonu gibi değil de bugün geldi, bugün acıyı çektim, yarın da ayağa kalkabilmeyi, insanlar o acıyla ayağa kalkabilmiş ki 3'te 2'si bunların içerisinde.
Evet.
Yine çok önemli bir nokta var, inanç meselesi Misri Hocam.
Evet.
İnanç çok önemli. Her neye inanıyorsak, inandığımız güç, tutunduğumuz ip bizi ayağa kaldırabiliyor. Bir de hayatın sonsuz olmaması bizi birazcık rahatlatıyor. Nasıl olsa geçici bir hayattayım. Ama geçici hayatta da ölmeden ölmeyin diyoruz mesela.
Kesinlikle.
Hani nasıl olsa sonsuz hayat, işte gideceğiz, öleceğiz deyip bu hayatı bırakanlar da var.
Evet.
O doğru değil. Biz diyoruz ki zaten bir kez öleceğiz. Ama ölmeden de öldürmeyin kendinizi.
Evet.
Yaşayın, bir tadı olsun. Ben bir hanımefendinin, ben bugün evime güzel böyle güzel bir tabak alayım, mutfağımı bir renklendireyim diyen hanımefendileri başarılı buluyorum. Çünkü bir yaşama tadı var. Tabii ki abartmadan demiyorum hani ay onun arabası var, bunun var.
Evet.
Hani farklı bir o ölçüyü, o dengeyi kurmayla alakalı. Yani sizin sabah kalkıp kahvaltıda ne yiyeceğinizi düşünmeniz de beni çok sevindirir. Çünkü bir hayat devam ediyor. Ölmemiş, ruhu ölmemiş, devam ediyor. O yüzden inanç noktası, bir şeye inanmak, bir şeyin gücünün var olduğuna inanmak bizi ayakta tutan bir önemli diğer noktadır.
Evet. Hocam bu inanç konusunda ben diğer videoda da vurguladım, hatırlıyorum da burada da tekrar bir değinmek istiyorum. Mesela ben işte annelerim, birçok anne olduğu gibi benim de hassas noktalarımdır çocuklarım. Hem dış dünyadaki tehlikeler hem de benim geçmişte yapmış olduğum yanlışlıklar ya da eksik bıraktığım doğrular. Onları düşündüğüm zaman ciddi bir böyle hakikaten kendimde düşüş yaşıyorum. Yani üzülüyorum, yani bunu burada yapsaydım da bu durum yaşanmasaydı dediğim çok durumlar olabiliyor. O durumda yani duada şunu çok ediyorum. Allah'ım yani benim sebep olduğum şeyler var ise Onların telafisini sen yap. Yani onun ceremesini onların üzerinde çekmemeleri adına onlara yardım et. Bu noktada telafi yollarını bana göster. Mesela bu beni çok rahatlatıyor. Çünkü geçmiş artık değiştiremem.
Hı hı.
Bugünüme bakmam lazım. Bu duayı yaptığım zaman, yani asıl sahibine teslim ettiğim zaman mevzuyu ve onun hem af kapıları açık hem bizim eksikliklerimizi kapatma gücü kuvveti var. Çünkü biz onun mahlukuyuz, yarattığı bir kuluz. O hani bunu iyi biliyor ve bunu yapar ya istese ve benim onun onu yapma noktasındaki gayretim dua ve bu noktadaki sebepleri yerine getirmem ya, bu mesela beni çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Şimdi hele geçmişi telafi etmemiz aciz varlıklar <laughs> olarak bizim için çok zor. Ama Allah istese sebepleri de yerine getirmeden birçok her şeyi halk etmeye kadirdir.
Hı hı.
Ve yine işte 23. sözde vurgulanan o gemi örneği, yani biz bir dünyayı bir gemi olarak düşünüyoruz. Bu dünyanın sahibi biz değiliz. Bütün içinde bir parçayız. Ve biz o dünyanın sahibine kendimizi teslim ediyoruz. Sadece bize ait yükleri alıyoruz. Mesela çocuk konusunda da öyle. Yani benim sınırlarım onu eğitmede, onun iyi olmasında çok sınırlarım var. Sınırsız kabiliyetim yok, sınırsız gücüm yok yani. Ona ait yanlar var, sebeplere ait yanlar var, Rabbimizin çizdiği bir kader var.
Hı.
Bana olan kısmı belki çok cüzi yani. Ben sadece ona baktığım zaman ve onu da aciz, ciz ve fakir yanımla baktığım zaman çok daha rahat oluyorum. Yani ruhsal olarak daha yeni yapma noktasında kendimi daha güçlü hissediyorum.
Evet. Yani bu dediğiniz kısım çok önemli bir nokta. Hatta biz eğitimlerde bu psikolojik ilk yardımda mesela deprem olduğu anda ya da kötü bir şey başımıza geldiğinde o depremdeki insanlara hemen terapiste mi gitmesi gerekiyor ya da terapiye mi gidin? Hatta biz doğru da bulmayız. Çünkü o acıyı yaşaması gerekiyor. Onunla acıyla harmanlaşan, o acıyla ayağa kalkan insanlar daha güçlü oluyor. Hatta yine Nietzsche'nin bir sözü vardır diyor. Seni öldürmeyen şey seni güçlü tutar. Yani bu acı bizi güçlü yapıyor aslında ve dayanıklılığı ortaya çıkartıyor. O yüzden biz hep deriz ya çocuklarınıza sorumluluk verin, bazen acıyı onlarla yaşayın, onlar da zorlansın. Bu dayanıklılığı da arttıran bir şey.
Evet.
Ve önemli bir nokta daha var. Sosyal çevresi geniş olan, yani geniş olan derken iletişimi iyi olan insanların da böyle acı durumlarda ya da ağır durumlarda çok sağlam bir şekilde ayakta durduğunu ya da işte normal tabii ki acıyı yaşayacağız. Yani bu şu demek değildir. Altını çizelim. Üzülmemek, acımamak, acı yaşamamak değil. Acıyla tanışıklık yapmak. Yani o acıdan kaçmayın diyoruz biz. Şimdi derler ki eskiden bu olaylar yoktu. İşte eskiler nasıl dayanıklıydı? Eskiler acılara nasıl dayanıklıymış? Benim annem nasıl kaldırmış? Aslında eskilerde evet olaylar, stresler değişti. Şu an aynı olaylar yaşanmıyor.
Ama sinir sistemimiz aynı. Yani atalarımızla sinir sistemimiz aynı. Aynı sinir sistemi taşıyoruz. Yani biz de demek ki ayağa kalkabiliriz. O yüzden sosyal iletişimi kuvvetli olan, dostluklar, arkadaşlıkları olan insanların da çok rahat atlattıklarını görüyoruz. Çünkü paylaşmayı biliyor, gidip acıyı kaldırmayı biliyor.
Evet.
Sonra biz şeyi de çok önemseriz. Bu terapide özellikle psikolojik sağlamlık eğitimlerinde diyoruz ki vatandaşlık görevi, sosyal destek. Vatandaşlık görevi nedir? İşte bir dernekte olmak, bir sosyal kurumda olmak, sosyalleşmek, yardım merkezine gitmek. Hiçbir dernekte değilseniz gidin, herhangi bir derneğe gidin, deyin ki bugün biz de birilerine yardım kolilerinizi taşıyalım. Evet, benim param bugün yok ama ben en azından kolileri taşıyabilirim. Bunun da çok sağlamlığa katkısı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani o acıyla kaçmaktansa o acıyı yaşamak gerekiyor. Buyurun hocam.
Hocam ben bunun üzerine birkaç video bile çekmeyi <laughs> düşünüyorum. Aile bağlarının kuvvetli olması noktasında itina göstermek ve bu noktada biz kendimize ait olan yeri yapmaya çalışmak çok ama çok mühim.
Hı?
Ben yani şu süreçte kendim bizatihi çok yaşadım. Bir yerden hani mesela işte ailenin içinde bir yerden destek göremiyorsun ama diğer tarafta destek gördüğün zaman hem o anki bizim zayıflığımıza ciddi manada destek olmuş oluyor hem de huzurlu yani dengeyi korumuş oluyoruz. Ve ben hani en çok şu an yıpranan değerimiz aile değerlerimiz. Maalesef yani çok çok üzülüyorum. Ailelerin parçalanmasına da üzülüyorum. İhtiyacı olduğunda yanında olmamayı çok üzülüyorum. Mutlulukların paylaşılmamasını üzülüyorum. Acıların paylaşılmamasını üzülüyorum. Çünkü bunu tadan biriyim elhamdülillah. Bu noktada Allah'ın özel bir lütfuna mazharım yani kendi ailem noktasında. Hani onların bana yani ihtiyacım olduğu zamanlarda hep yanımda olmanın zenginliğini, iyiliğini ya o kadar derinden hissediyorum ki ya bu çok acil bir ihtiyaç. Hele de bu zamanda çok ama çok acil bir ihtiyaç. Ve bu noktada yani hani o bana bir şey yapmadıkinden çıkıp ben ona gereken şeyi yapabiliyor muyum? Yani gereken desteği verebiliyor muyum? Gereken ilgi alakayı gösterebiliyor muyum? Arada bir arıyor muyum? Ziyaret ediyor muyum? Yani farz bize bir de bu. Yani bir ibadet gibi. Bu o şahsi psikolojik sağlığımız için, çocukların iyi gelişimi için, sağlıklı toplum için çok elzem bir durum. Sosyal hayat başta ailede başlıyor.
Kopmamak gerekiyor.
Yani aile bağlarının devam etmesi, kuvvetlenmesi.
Tabii ki bu da yine güçlü tutuyor. Sonuçta ailenin, işte eşin, çocukların, ilk önce aileden başlar, sonra dışarıya. Zaten hiç bu sağlıklı olmaz. Bir insan dışarıya yardım ederken evde yangın varken bunun da çok sağlıklı. Çünkü o beyin oraya gidiyor. Yani o sizin içinizde zaten.
Evet.
Dışarıda yardımlaşsan da evin içerisindekini sadece sen biliyorsun. Dolayısıyla tam bir böyle rahatlama da olmuyor.
Ama sosyal destek hem ilk önce tabii ki dediğiniz gibi aile bir iletişimi ve aynı zamandaki dışarıdaki sosyal destek de bunu çok fazla ayakta tutuyor. Ve yine en önemli nokta ise bu psikolojik sağlamlıkta bizim kendi acımızla, kendi yaşadığımız durumla yüzleşmemiz gerekiyor. Kaçıyoruz biz. Yani bu kaçma olayı bizim psikolojimizi sağlamlaştırmıyor. Tam tersi, o gün bir ağrı kesici gibi iyi gelecek, ertesi gün tekrar aynı durumu yaşamış olduğunda aynı tepkiyi vereceksin. İyileşmiyorsun. Mesela ben bir örnek vermek istiyorum. Geçen 2 ay önce ben elimi yaktım böyle, hatta sosyal medyada paylaştım. Pikniğe giderken işte çay koyarken termosa o çay döküldü, kapattığımı zannettim falan. Ve çok kötü bir yanık oluştu. Acı çektim, hakikaten ciddi bir acıydı. Daha sonra mesela diğer pikniklere gittiğimde artık o termosu nasıl kapatacağımı, nasıl çantasına koyacağımı öğrenme yolunu öğretti bana. Ay ben o termosa hayatta dokunmam. Artık o termosta ben çay demlemem deyip termosu attım mı, kırdım mı? Yok. Diğer ay gideceğim zaman termosu daha dikkatli, daha itinalı nasıl davranacağımı kurdum. Yani psikolojik sağlamlık kısacası en önemli noktalar. Birincisi esnek olmaktan geçiyor. İkincisi bu söz bizim mottomuz olmalı. Neden benim başıma değil de niçin benim başıma da gelmesin ki? Yani bugün geldi, ben bununla hayata devam etmem gerekiyor.
Evet.
Diğer kısım inanç meselesi ve önemli sosyal bağlarımızın oluşması. Arkadaşlık, komşuluk öldü neredeyse Mesrure Hocam. Kimse kimsenin evine gidemiyor artık.
Evet, evet.
Yani bu komşuluk öldüğü için psikolojik, aa diyorlar eskiden psikolojik bu kadar rahatsızlık yoktu. Çünkü arkadaş vardı, dost vardı. Herkes bir terapiste de gitmesine gerek yok. Bir eş, dost, arkadaşın kapısını çalacaksın.
Hocam burada bir cümle ifade etmek istiyorum. Yani çok uzattık farkındayım ama çok hoşuma gitti Ayşe Bilge Selçuk'un sözü. İnsan daha önce hiç olmadığı kadar kendisine maruz kalarak yaşıyor.
Hı hı.
Ve bu kadar kendisine maruz kalması da iyiliği için mi orası düşünülür diyor.
Hı.
Şimdi bu çok aslında çok hani açılacak bir söz.
Hı hı.
Biz aslında kendimizi çok merkeze oturttuğumuz için de o sosyal bağlarımız hem kopuyor hem zarar görüyor. Daha egoist, daha bencilce baktığımız, kendi etrafımızda dönsün istiyoruz.
Hı hı.
Ben yani hayat felsefem bu, yani daha doğrusu dış dünyada daha çok vurguladığım bir şey.
Aslında Hı.
Bütünün içinde parça olarak görmek çok mühim kendimizi. Biriciyiz ama o biricikliğimiz bütünün içinde bir parçayız. Yani biricik halimize kendimizin etrafında dönüyoruz ama aynı zamanda bütünün etrafında da dönüyoruz.
Hı.
Yani dünya işte kendi etrafında da dönüyor, güneşin etrafında da.
Hı.
İkisinin de meyveleri çok farklı. O bütünün içindeki halimizi çok ihmal eder olduk.
Hı hı.
Konumumuzu yani o bütüne ne kattığımız, bütün bize ne katıyor, onu çok ihmal eder olduk.
Hı hı.
Yani çok merkeze koyduk ve böyle bazı şeyleri kendimize ait ya olur böyle bir şey olabilir. Yani ben bu haldeyim ne olacak ki diyebilmek. Eskiden işte dediğimiz sadece aynalara da belki kendimizi görüyorduk. Şimdi her şeyde burada özellikle çocuklara şu an çok yapıyor bunu ebeveynler. Aman ne hissetti, aman ne oldu, aman bunun altından kalkacak mı, aman o niye böyle baktı, aman niye o böyle söyledi.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu da o sosyal bağların kopmasına çok sanki etken.
Tabii ki yani çok etken. Belki bu ben ne kadar ben olmalı, bu kısmı ne kadar biz kendimize şefkat gösterip ne kadar sevmeliyiz.
Evet.
Bunu belki özel bir yayında ekstra detaylı anlatabiliriz. Dediğiniz gibi çünkü çok kapsamlı bir konu. Ama bunun yani aslında psikolojik sağlamlığı, normalde ben 2-3 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyordum. Bununla alakalı bir YouTube kanalı da açmayı düşünüyorum ama bu kadar. Yani insanların bir kere bir de şeyi de unuttuk. Yeni bir şeyleri üretmeyi, yeni bir şeyleri ortaya koymayı, yaratma kelimesini çok sevmiyorum ama yaratıcılık ruhumuzu da kaybettik. Çünkü her şey hazır olmaya başladı. Yaratıcı olmak, evet, bir şeyi yeniden inşa etmek, bir şeyleri oluşturmak, kendi gücünü koymak ortaya.
İnşa etme diyelim.
Bu farkındalıklar da, bu farklılıklar da bizi farklılaştırıyor. Ama diğer kısım, zenginleştiren kısım bizim sosyal çevremiz, arkadaşlık, insanları görme ya da yaramızı sardığımızda bizim yaramıza benzer insanların yarasını sarma, bunlar bizi psikolojik olarak sağlamlaştırıyor. Ay ben olayları duymak istemiyorum, ben artık çok yoruldum dediğin zaman tekrar bir ona benzer bir olay yaşadığında senin tekrar psikolojinin bozulmasına sebep olacak bir davranış. Kaçmayacaksın, onunla yüzleşeceksin. Bir de şu çok önemli bir şey. Benim bu kaçtığım duygu ya da şu anki yaşadığım problem, duygularım bana ne söylüyor? Ne hissettiriyor? Kaçmayın o hislerden de. Onu o anda kendinize sormak da lazım. Ama o dediğiniz nokta, hani ben sadece ben ve dünya benim etrafımda dönsün kısmı modernizmin bize verdiği, gelenek işte şu an modernizmin kitaplarının bize verdiği çok aslında kişisel gelişim adı altında çok yanlış şeyler de var.
Evet.
Onları detaylı aslında sonraki programlarda belki ne okumalı, ne yapmalı, nasıl kendini geliştirmeli bakılabilir. Ama dediğim gibi esneklik, inanç, sosyal çevre, yardımlaşma ve duyguyla yaşadığın o andaki o acı duygundan kaçmama bizim psikolojik sağlamlık için potansiyelimizi ortaya çıkaracaktır Mesriye Hocam.
Evet. Bu mesele çok su götürür. Sadece son bir soru ve kısa bir cevap. Peki bu sonradan öğrenilir mi hocam? Psikolojik sağlamlık.
Elbette, elbette. Şu anki aslında anlattığımız sonradan öğrenilebilir bir şey. Çünkü biz doğuştan, çocuklukta aslında en güzeli çocukluk yaşında anne babamızın bize verdiği.
Evet. Fıtri yerleşmesi değil mi? Fıtri bir şekilde.
Evet, en güzeli o dönemde ama sonrasında da çok gelişen, bu anlamda kendini yetiştiren, Gerçekten acısıyla yüzleşmeyip kaçıp da daha sonra bu şekilde devam eden, çok çok geliştiren dostlarımız, arkadaşlarımız, danışanlarımız, insanlar var. Bu yüzden doğru yerleri okumak lazım. O deminki söylediğim filmleri de izlemelerini tavsiye ederim. Ama filmi izlemiştir ama bu sefer psikolojik sağlamlık adı altında o filmleri izlemelerini tavsiye ediyorum. Çok da etkisi var.
Evet.
Sonradan kazanılabilir şeylerdir tabii ki bunlar da.
Evet. Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle kısa öz çay tadında videolar çekelim dedik aslında sizinle. Amacımız da buydu. Kısa öz, çok fazla bir şeyde kaçmaya da gerek yok.
Allah.
Böyle hani bazen bu konular çok önemli deyip çok aşırı derece derine de gireriz ama ben insanı çok kıymetli buluyorum. İnsan çok aşırı derecede incelenirse kafayı yiyebileceğimiz duruma da gelebilir ya da Allah muhafaza insan kendine tapar da olur ki zaten şu an son dönemin bize gösterdiği bu.
Evet.
O yüzden yerinde, kararında bazen dinlemek, uygulamak bir farkındalık olsun.
Hocam kısa ve özü fark edip uygulayan zaten kendine ait derinleri fark edecektir zamanla. O kendine ait bir kısmı.
Aynen, aynen öyle.
Ağzınıza sağlık. Bir sonraki bir konuda görüşmek üzere hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet sevgili dostlar, her zaman hatırlattığımız gibi bu videoların, bu konuların, kıymetli bilgilerin daha çok insana ulaşması için lütfen beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.